Evet, e, merhaba arkadaşlar. E, Türkiye'nin Toplumsal ve Siyasal Yapısı e, dersimizin ilk haftasında sizlerle bugün içerisinde birlikteyiz. E, bildiğiniz üzere iki bin yirmi iki yirmi üç e, bahar e, dönemi içerisinde derslerimize e, uzaktan eğitimle devam edeceğiz. Maalesef yaşamış olduğumuz e, deprem e, felaketi ve deprem felaketinin e, akabinde e, yaşanan gelişmelerden ötürü Yükseköğretim Kurumu ve üniversitelerin almış olduğu karar neticesinde döneme e, sizlerle birlikte e, uzaktan e, eğitimle e, başlıyoruz. E, bugün içerisinde ilk dersimizi yapacağız. İlk dersimiz genel itibariyle dersin tanıtımı. Hangi sistematikle yürüyeceğiz? Bunu anlatacağım. Çok uzun değil, kısa bir genel değerlendirme toplantısı ve varsa tabii sorularınızı alacağım. Gelecek haftadan itibaren normal dersimizi ilk konularıyla e, dersimizin işleyişine başlayacağız arkadaşlar. Daha önceden de ifade ettiğim gibi e, dersimiz e, online e, olarak yürütülecek şimdilik, en azından ifadesini ortaya koyayım. Neden şimdilik? Çünkü bildiğiniz üzere Nisan ayında yeni bir değerlendirme e, yapılacağı ifade edildi. Tabii bu değerlendirme neticesinde ne olur, ne çıkar, hangi kararlar çıkar? Elbette onu bizler de şu anda e, bilemiyoruz. E, bunu hep beraber e, göreceğiz e, nasıl bir karar çıkacağını. E, dolayısıyla e, bundan sonraki aşamada, safhada Nisan ayından sonra ayrı bir değerlendirme olacak. Ama o tarihe kadar buradan e, bu platform üzerinden online eğitimlerimizi e, sürdürmeye devam edeceğiz. E, çarşamba günleri saat e, on üç on beşte. Tabii e, daha önceden de ifade ettim. Aslında geçtiğimiz dönemlerde bir ara YouTube'dan da yayın yapıyorduk. Arada Perkulus'u açmak zorunda kalıyorduk ama sağ olsunlar e, bu dönem için e, diğer platformları da kullanabileceğimiz lisans en azından düzeyinde diğer platformları da kullanabileceğimiz bizlere e, ifade edildi geçtiğimiz günlerde ve ben de tekrar e, buradan özellikle yüksek lisanslı Zoom'dan yaptığım için lisans derslerini de Zoom'dan e, yürütmeye devam edeceğim. Onu da söylemiş olalım. Çünkü Perkulus'un çok fazla e, efektif olduğunu düşünmeyenlerden. Özellikle ders işleyişi açısından e, ve bağlantı e, açısından çok e, en azından verimli olduğunu düşünmüyorum. Kendi yaptığım denemeler doğrultusunda. Dolayısıyla Zoom üzerinden devam edeceğiz. Onu söylemiş olalım. Tabii Dersin tekrarı, onu da ifade etmiş olayım. Derslerin tekrarları, yani şu anda kayıt altına alıyoruz. Zaten üniversiteden de bize muhakkak kayıt altına almamız gerektiği vurgulanmıştı. Derslerin tekrarlarını da arkadaşlar birazdan göstereceğim. YouTube hesabımıza ben bir iki gün içerisinde yüklüyorum. Dolayısıyla dersi kaçıran ya da o derste tekrar etmek isteyen arkadaşlar da derslerin tekrarlarını YouTube üzerinden rahatlıkla izleyebilecekler. Yani Nisan ayına kadar ki geçecek olan süreçte e, biz süreci bu şekilde en azından işin teknik boyutunu konuşursak yürütmeye e, çalışacağız. Tabii işin teknik boyutu haricinde e, bir de bizim haftalık e, ders planlamalarımız olacak. Yani okumalarımız olacak. Sizden e, beklentim özellikle haftalık ders okumaları takip edip bunları e, derse gelmeden önce en azından bir göz atmanız. Peki nereye bunları yapacağız? Ekran paylaşımı yaparsam daha kolay olacaktır diye e, düşünüyorum. E, hepimizin bildiği üzere bizim e, sistemimiz A L M S, e, nihayetinde Kaletekin A L M S ki bir kısmınız bunu zaten biliyordu. Büyük bir kısmınız ikinci sınıfsınız çünkü. Geçtiğimiz senede muhakkak e, görmüşsünüzdür. En azından sizin başladığınız dönemde kısmen yarı yarıya online eğitim e, vardı. E, dolayısıyla bu A L M S e, üzerinden sizlerin dersleri de tanımlıdır. Bizim dersimizi e, bir yandan bakıyorum. Türkiye'nin toplumsal ve e, siyasal yapısı. Bütün okumalarınız arkadaşlar A L M S üzerinde sizin tanımlanmış olan bu dersinizdeki ilgili kısımda doküman olarak tekrar yükleyeceğim buraya. Doküman olarak göreceksiniz. Dolayısıyla gelecek hafta okumasını da e, doküman olarak buradan P D F olarak e, bunu e, bulabileceksiniz. Tabii dersin içeriğiyle ilgili konuşmam e, gerekir ise e, dersin temel içeriği aslında biz gelecek haftadan itibaren konuşmaya başlayacağımızı söylemiştik. Osmanlı'nın son dönemiyle başlayacağız. Osmanlı'nın özellikle reform süreci on sekizinci on dokuzuncu yüzyılda başlayan o reform süreçlerinde Osmanlı'daki toplumsal ve siyasal yapı bu reform hareketlerinden ne kadar etkilendi? Önce bunlara e, değineceğiz. Neleri dönüştürmeye çalıştı Osmanlı e, son döneminde ve bu özellikle Cumhuriyet'in erken dönemine nasıl sirayet etti? Özellikle ilk üç dört hafta bu konular üzerine sizlerle e, konuşacağız arkadaşlar. E, değerlendirmelerimizi bu konular üzerinde e, yapacağız. E, ve buna ilişkin de çeşitli okumalarımız olacak, çeşitli makaleler olacak. Ben bunların hepsini dediğim gibi bütün makaleleri tekrarlamam gerekirse A L M S üzerinden e, bu ilgili yere yükleyeceğim. Gelecek haftanın makalesini bir içinde Cuma'ya kadar yüklemiş olurum. Sizler de e, oradan e, Bunu e, alabilirsiniz. Bunu en azından takip edebilirsiniz. E, mümkün mertebe ben konuşurken mikrofonlarınızı kapatırsanız çok mutlu olurum. Ama e, tabii ki de soru, herhangi bir sorunuz vesaire olursa elbette mikrofonları açabilirsiniz ya da sohbet kısmından daha kolay da olabilir, sorabilirsiniz. Evet. E, dolayısıyla e, Türkiye'nin e, toplumsal ve siyasal yapısı dersimizde okumalarımızı, kaynaklarımızı e, buraya e, yükleyeceğiz. E, Cuma gününe kadar dediğim gibi P D F'yi buradan e, alabilirsiniz arkadaşlar. E, takip edebilirsiniz. E, onun e, haricinde e, dediğimiz gibi dersin ilk aşamasında ve biz sizlerle e, birlikte e, en azından temel çerçeveyi bu şekilde çizeceğiz. Özellikle Osmanlı'nın son dönemindeki toplumsal yapıdaki değişimleri, dönüşümleri ve siyasal yapıdaki değişimleri, dönüşümleri incelemeye başlayarak e, bunu e, ifade e, edeceğiz arkadaşlar. E, tekrar en azından söylemiş olayım. Rica ediyorum gelen arkadaşlar mikrofonlarınızı kapatırsanız ben tekrar tekrar uğraşmayayım. Evet. E, dolayısıyla bu çerçeve e, üzerinden e, dersimizi e, yürütmeye bir tane H P var. Bu arada bir ricam var. Özellikle şimdi ben e, buradan isimleri de kontrol edeyim. Değerlendirme ölçütlerimiz vize ve final. Sadece bunlar olacak. Herhangi bir quiz, herhangi bir başka e, bir değerlendirme ölçütü olmayacak bu ders için. Dolayısıyla sadece vize ve final sınavı olacaksınız. Sınavların nasıl olacağını e, en azından şimdiden kestiremiyoruz. Ki hepinizin aklında o soru vardır, tahmin edebiliyorum. İşte hocam online olacak, yüz yüze olacak, biz de bilmiyoruz. Hani bu, bu nihayetinde bizlerin vereceği kararlar değil, e, üniversite e, ve ilgili e, kurulların, yönetim kurullarının, tabii en baş, en tepede de Yükseköğretim Kurulu'nun vere, vereceği kararlara bağlı. E, dolayısıyla şu an için hep bununla alakalı herhangi bir yorum yap, yapmayacağım. Sadece şunu söyleyeyim, online ya da yüz yüze fark etmiyor. Sınavlarım klasik oluyor. Herhangi bir test vesaire bu uygulamam yok. Tabii online olursa farklı bir format oluyor. Klasik olursa, yüz yüze olursa farklı bir format oluyor. Yani bir şey diyebiliyor muyum? Diyemiyorum. Dediğim gibi bu iki üç hafta içerisinde herhalde bununla ilişkin daha net bilgiler elimizde olur diye umut ediyorum. En azından bunu tekrar söylemiş olayım.
E, dolayısıyla bu sınavla alakalı, değerlendirme ölçütüyle alakalı ilerleyen safhalarda tekrar sizlerle birlikte daha detaylı bir şekilde bilgilendirme yapacağız arkadaşlar. E, bunun haricinde katılımcılara bakıyorum. E, yani vize ve final haricinde ben derse takibi önemsiyorum. Şunu söyleyeyim, hani online süreçlerde zaten biz yoklama vesaire e, alamıyoruz. Hani e, öyle bir imkanımız çok fazla mevcut e, değil. E, herhangi bir e, yoklama e, alma gibi bir durumumuz en azından söz konusu değil. E, ama onun haricinde derse katılan, dersi takip eden arkadaşları mümkün mertebe e, olumlu kanaat notu kullanmaya çalışıyorum. Peki nasıl takip edebiliriz? Ee, YouTube'da bu biraz daha zor oluyordu. Şimdi Zoom'da daha kolay. En azından katılımcı listesi var. Dolayısıyla buraya derse katılan arkadaşlar isim ve soy isimleriyle bu toplantıya katılırlarsa çok mutlu olurum. Ee, yani burada mesela bir tane H P görüyorum. Hani bunları isimleri soy isimleri göremezsem e, herhangi bir şekilde o bahsetmiş olduğum kanaat notunu verebilmem mümkün değil. E, yani üniversite bizden bunları da istiyor, katılımcı e, listelerini. E, ekran görüntüsü alıyorum ben bir yandan. Bir yandan da kendim de çekeceğim. Hani bir nevi e, yüz yüzeyken yoklama kağıdı kullanıyorduk. E, artık bu tekrar söyleyeyim, hani devam devamsızlıkla alakalı bir şey değil. Herhangi bir devamsızlık vesaire gibi bir durum söz konusu değil. Ama derse gelen arkadaşlar için e, faydalı olacağını düşünüyorum. E, dersi düzenli olarak takip ederseniz, okumaları düzenli olarak yaparsanız bu dersten e, kolaylıkla geçebileceğinizi e, düşünenlerdir. E, en azından zorlanmayacağınızı e, düşünenlerdir. E, dolayısıyla bu yine bizim için e, önemli. Dersin ikinci safhasında ise özellikle Osmanlı ve e, dönem e, boyunca e, Zoom üzerinden dediğim gibi tekrar ediyorum. E, şu an için öyle. Nisan ayı için farklı bir karar çıkarsa bunu bilemeyiz. Yani hibrit konuşuluyor, yüz yüze konuşuluyor. Bunlar dediğim gibi opsiyonlar. Bunlara ilişkin herhangi bir bizim bilgimiz yok. Ama ben dersleri Zoom üzerinden yapacağım. Onu tekrar ifade etmiş olayım. Ee, yani Perkulus'la alakalı dediğim gibi çok verimli bir e, yoğunluktan da ötürü. Tabii başka etmenler var. Herkesin tabii kişisel değerlendirmeleri farklıdır ama şu an için yoğunluktan ötürü de e, ilk hafta zaten çok verimli çalışmıyor ama ben genel itibariyle de çok verimli çalıştığını düşünmüyorum. Bu sebeple de hani üniversiteden de gelen bilgilendirme doğrultusunda hocaların diğer platformları kullanabileceği söylendiği için e, Zoom'da dahil olmak üzere ben de bütün dönem boyunca dediğim gibi aksi bir karar çıkmadıkça Nisan ayında bakacağız. Buradan devam edeceğiz. Söylemiş olurum. E, ama bunun haricinde e, elbette e, Yani bahsetmiş olduğum ders tekrarlarını da YouTube üzerinden bulabilirsiniz. Hatta YouTube linklerini A L M S'ye tekrar yükleriz. Dolayısıyla ders tekrarı e, konusunda da herhangi bir e, sıkıntı yaşayacağınızı en azından düşünmüyorum. Bunu da tekrar ifade etmiş olalım. E, dolayısıyla bu şekilde derslerimizin en azından işleyiş kısmını arkadaşlar yürütmeye e, çalışacağız. E, onu da e, ifade e, edelim. Dediğim gibi dersin ilk safhasında Osmanlı ve Cumhuriyet dönemi Türkiye'nin toplumsal siyasal yapısı. Daha sonra bin dokuz yüz ellilere geleceğiz. Türkiye'de çok partili hayata geçiş ve çok partili hayata geçişi Türkiye'de toplumsal ve siyasal yapıyı nasıl etkilediğini göreceğiz. Daha sonra darbeler süreci altmış ve on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbesi. seksen darbesinden sonra Türkiye'de seksen ve iki binli yıllar arasında e, toplumsal ve siyasal yapıyı etkileyen temel olaylar neler? Yine bunlar üzerine biraz duracağız. Biraz önemli en azından gördüğümüz değerlendirmeleri yapacağız. Daha sonrasındaysa iki binlerden e, sonrasını e, incelemeye e, çalışacağız. iki bin iki bin yirmi arasında da vakitimiz kalır ise e, o dönemleri inceleyeceğiz. Yani e, burada e, özellikle yine tavsiye verebileceğim kendi kitabım. E, hem son yirmi yılı hem de hatta doksanlı yıllardan itibaren e, Türk siyasetinde bir Survivor hikayesi, e, Adalet ve Kalkınma Partisi üzerine. Bu kitabı da dileyen arkadaşlar temin edebilir. Derste zaten kendim anlatacağım. E, ama isteyen arkadaşlar e, bu ilgili kısımları doksanlardan sonrasını e, öğrenebilmek adına da buraya da bakabilir. E, ve dediğim gibi YouTube e, hesabımı da buradan göstereyim. Buradan mesela dünkü siyaset bilimi dersini yüklemişiz. Bu dersi de yüklemişiz. Dediğim gibi bir iki gün içinde hepsini, bütün dersleri YouTube'dan ele alabiliyorsunuz. Devam zorunluluğu yok. Huawei P Smart S isimli arkadaşımız. Devam zorunluluğu yok. Fakat dediğim gibi derse katılanlara ekstradan kanaat kullanacağım. Bu tamamıyla benim şahsi kanaatim. E, tabii onu alabilmek için bu Zoom toplantısını tekrarlayıp isim ve soy isimle gireceksiniz. Huawei P Smart diye birisi olmayacağı için öyle bir nokta veremem. Yani bu kanaatim dediğim gibi. E, bunu ben yüz yüze olan derslerde de aynı şekilde yapıyorum. Altını çizmiş olurum. Yani yoklama kağıdı dolaştırıyoruz ama ben e, zorunlu tutmuyorum. Dolayısıyla e, bu e, bağlamda da e, sadece öğrencilere mümkün mertebe kanaat notu vermeye gayret gösteriyorum. Herhangi bir sorusu olan. Şu anda bir et verelim ve sorusu olan varsa sorusu olanı alalım. Dersle alakalı. <clears throat> Sesimle alakalı herhangi bir sorun yaşayan, net bir şekilde duyamayan var mı?
Kaynak kitapla alakalı dediğim gibi doksanlardan sonrası için kendi kitabımı zaten önerdim. Geliyor. O zaman bir soru mu var? Tamam, net. Muhammed arkadaş zayıf geliyor demiş. Bağırırız, sorun değil ama yani herhangi bir sıkıntı yok diye düşünüyorum. <clears throat> Ee, Ceren, bahsetmiş olduğum gibi bazı sitelerde tükendi ama şuradan dediğim gibi e, kendi yayın evi, yani çıkardığımız Efil yayın evinden ya da Amazon'dan rahatlıkla bulabilirsiniz. Onu da söylemiş olayım. Yani doksanlı yıllarda e, en azından doksanlardan sonra iki bin iki bin yirmilere kadarki süreci buradan ben kendimle anlatacağım. Böyle ondan sonra <laughs> arkamızdan hoca zorla kitabımızı aldık, kitabını aldırttı demeyin. Yani öyle bir zorunluluk elbette. Dileyen arkadaşlar için söylüyorum. E, zaten biz kendimiz derste e, anlatacağız. E, Amazon'dan, Efil Yayın Evi'nden, diğer birkaç platformda tükendi ben de biliyorum. Oralardan alabilirsiniz. Dileyen arkadaşlar için. Onun haricindeki kaynak kitapla alakalı dediğim gibi farklı makaleler yükleyeceğim. Oradan dolayı spesifik bir kaynağımız yok. Dolayısıyla ben makaleleri yükleyeceğim için hepsini A L M S üzerinden P D F olarak indirebileceksiniz. Yani ister çıktısını alırsınız, ister bilgisayardan bakarsınız. O tamamıyla e, sizlere kalmış arkadaşlar. P D F yükleyeceğim Renat. Dediğim gibi A L M S üzerinden. Spesifik bir kitabımız yok. Bunu tekrar söylemiş olayım. Zoom kullanıcısı. Arkadaşlar istirham ediyorum. İsim ve soy isim. Bu önemli. Bu hem benim takibim için önemli hem de üniversitemizden talebi bu yönde. Ee, dediğim gibi arkadaşlar. Ee, yani Google Gadimol oraya Zoom kullanıcısı, yani Zoom'a girerken lütfen ismini yaz. Benim için daha kolay olur. E çünkü ben dediğim gibi belli aralıklarla ekran görüntüsü alıyorum. Bu hem kendi kaydım için hem de üniversite kaydımı iletmemiz için e, hangi öğrenciler e, geldi. Teşekkürler Ali. Güzel için sağ olun. Yani bunlara dikkat edelim arkadaşlar. E, yani bizim için de takip kolay oluyor. Üniversitede de dersleri en azından farklı platformlarda yapıldığını, e, yapılmasını şart olarak bunu koştular. Hani bence de uygun açıkçası, ben de e, aynı fikirdeyim. E, yani Perkulus'a girdiğiniz zaman isminiz soy isminiz otomatik çıktığı için böyle bir sorun yok ama burada öyle bir şey yok. O yüzden bunu ne kadar dikkatli bir şekilde uygularsanız o kadar sıkıntı yaşamayız. Ders boyunca bu P D F'leri de ekran üzerinden göstereceğim. Onu da söyleyeyim. Yani e, aynı ekran paylaşım demin yaptığım gibi. P D F'leri de göstereceğim. Önemli yerlerini böyle altını çizeceğim. Ben genelde uyguluyorum onu. Siz daha kolay takip edersiniz. E, tartışacağımız yerler olacak. Sorularım olacak. Zaman zaman interaktif bir şekilde ders yürütmeye çalışacağız. Elbette farkındayım. Online e, eğitimlerde e, online eğitimlerde interaktiflik kolay bir şey değil. E, biz yaşadık iki sene boyunca pandemi döneminde maalesef. E, dolayısıyla e, değil. Hayır, zorun değil. Herhangi bir kitap almanız zorun değil. Ben sadece tavsiye veriyorum şu an. A L M S üzerinden P D F'leri alacaksınız arkadaşlar. A L M S.
P D F'leri oradan alabileceksiniz. Ben dediğim gibi Cuma'ya kadar ilk P D F'nizi zaten oraya yüklemiş olacağım arkadaşlar. Herhangi bir sorusu olan. Dediğim gibi herhangi bir kitap tekrar altını çiziyorum. Almanıza gerek yok. Ben zaten kendim bütün her hafta, ben bütün derslerim için öyle e, öğrencileri e, olabildiğince o kitap alma yükünden kurtarmaya çalışırım. Kendi kitaplarımdan, yani kendi kütüphanemde olan kitaplardan P D F yüklerim. Çünkü hele ki bu devirde kitap fiyatları da maşallah e, yavaş yavaş arşa doğru çıkıyor her geçen zaman diliminde. Dolayısıyla öğrencilere bir yük olmasından ziyade okumalar veririm. Yani zaman zaman tavsiyelerim, başka tavsiyelerim de olur. Şu kitap güzel, bu kitap güzel diye onları konuşuruz zaten. Ama elbette zorunluluk noktasında öyle bir zorunluluk yok. Tekrar altını tekrar çizmiş olalım. Herhangi bir sorusu olan? Evet Muhammed. YouTube üzerinden yükleyeceğim. Tekrarlamış olayım. Yani dikkatli dinlersen sevinirim. Bütün dersleri YouTube'a yüklüyorum. Tamam. YouTube'dan ders tekrarları takip edebilirsiniz. Ha, e, dediğim gibi derse düzenli gelen arkadaşlar katılım alır. Hani ben YouTube'dan izlerim, derse gelmem diyebilirsiniz. Tercih meselesidir. E, ama derse düzenli olarak gelen arkadaşlar, tekrar söylüyorum, kanaat notu kullanırım. Onda e, açık ve net söyleyeyim, eğer istediğim gibi her hafta düzenli olarak gelirse istediğim kanaat notunu kullanırım. Yani daha önceden de kullandık. İstediğimiz yere çıkartırız. Dolayısıyla e, tercih kimseye bir şey zorlamıyoruz e, nihayetinde. Çünkü bu online eğitimlerde kimseyi zorlayabilmek pek mümkün değil. Hani hem teknik olarak da kolay bir şey. Zaten e, YÖK'ün de üniversitelerin de devam zorunluluğu alakalı herhangi bir zorunluluk tutma gibi bir durumu yok. Böyle bir şeyle ulaşmadığı için biz de zaten ben kendim adıma da pek uygulamıyorum ama gelen arkadaşları mümkün mertebe teşvik etmeye çalışırım. Ee, biz de onun amaçla en azından e, uğraşırız. E, ne kadar e, başarabilirsek. Herhangi bir sorusu olan başka. Yani dediğim gibi ilk hafta bu soru cevap kısmından atlatalım ki gelecek hafta doğrudan e, derse e, gidebiliriz. Hayır, A L M S e, Muhammed seninle anlaşma konusunda bayağı bir sıkıntı yaşayacağız gibi işte bu dönem. A L M S'den herhangi bir şey e, tekrar söylüyorum. Ders Perplus'tan yürütmüyorum. A L M S'den sadece P D F'leri alabiliyorsun. Altını çiziyorum. Okumalar A L M S'de, ders Zoom'da, ders canlı kayıt Zoom'da, tekrarı YouTube. Tamam. Basit. Notlar A L M S'de, dersin canlı kaydı Zoom'da, tekrarı YouTube'da. Bu kadar. Üçlü. Herhangi bir soru yok.
Teşekkürler Hakan. Sağ ol özet için. Gayet güzel, net bir şekilde e, özetledim. E, dolayısıyla e, arkadaşlar durum bundan ibaret. E, dediğim gibi A L M S'de e, Cuma gününe kadar gelecek haftada okumasını yüklemiş olurum. Derslerimiz bir aksilik olmadığı sürece e, bir aksilik olmadığı sürece e, çarşamba günleri saat on üç on beşte olacak. E, dersle alakalı görüşebilirsin. Pazartesi günleri genelde ofisimdeyim. Bazen de salı günleri, pazartesi ve salı günleri olacak. E, Çankırı'da olan varsa ki yabancı öğrenciler ekseriyetle Çankırı'da. Pazartesi günü gelirsen e, İktisadi İdari Bilimler Fakültesi birinci kat. Bulursun zaten beni. E, ama onun haricinde tahminimce birçok arkadaşımız zaten Çankırı'da değildir. Apar topar alınan kararla birçok arkadaşımız yurtlardan ayrıldılar. Dolayısıyla e, çoğunuz yoktur diye düşünüyorum. Dolayısıyla olmayan arkadaşlar her zaman bana maille ulaşabilir. Her zaman bana yazabilir. Elimden geldiğince yardımcı olurum. Çankırı'da olanlar dediğim gibi genelde pazartesi günleri tüm gün daha ziyade okulda olacağım, ofiste olacağım. E, salı günleri de büyük ihtimal olurum. O günler içerisinde e, uğrarsınız, e, gelirsiniz, görüşürüz. Onun haricinde zaten online olarak eğitimlere devam ediyoruz. Nisan ayında hep beraber göreceğiz. Merakla bekliyoruz. Oradan çıkacak kararı değerlendirmeye göre de biz de ona göre revize edeceğiz. Ama Nisan'a kadar herhalde bir altı yedi haftamız var. Büyük ihtimal vizeye kadar geleceğiz. Sonrasında Allah kerim. Öyle bir dediğim gibi karar çıksın. Biz de o karara göre hep birlikte hareket ederiz arkadaşlar. Tamam. Ee, U B I S üzerinden de yazabilirsin. E, mail e, adresimi de e, buraya hepinize yazalım. Tekrardan sohbet kısmına e, ki ulaşabilirsiniz ama ben yine de oraya yazayım. U B I S'ten de mesaj atabilirsin. Mail adresime de yazabilirsin. Maille ulaşabilirsiniz. Sıkıntı yok. Ee, aklınıza ne gelirse sorabilirsiniz. Muhammed, herhalde sen benden hiç daha ders almadın. Ki büyük çoğunluğumuz da benden ders almamıştı. Belki birinci sınıflardan vardır kariyer planlamam. Ee, ama ikinci sınıflardan tahminimce hiç ders alan yoktur. Ee, yeni tanışmış olacağız bir. Ee, inşallah güzel bir dönem geçiririz. Ee, bir e, en azından. Tabii ki de online eğitim e, süreci e, içerisinde e, her şey nihayetinde istediğimiz süreçte ilerlemiyor ama e, elimizden geldiğince süreçleri e, yürütmeye, sık, sağlıklı bir şekilde yürütmeye çalışacağız. Gayret göstereceğiz. Ne kadar olur bilmiyoruz. Hep beraber yürüyeceğiz.
Evet arkadaşlar, var mı sorunuz? Önümüzdeki hafta zaten dediğim gibi normal dersimize e, girişini yapacağız. E, yirmi dokuz olmayacak tabii ki de bir Mart e, Çarşamba günü saat on üç on beşte. E, aynı Zoom linki, ben yine Zoom linkini S M S atarım ama hep bu Zoom linkinden gireceksiniz. Zoom bilgileriyle gireceksiniz. Dolayısıyla bunu kaydederseniz uğraşmazsınız. Hep aynı şeyle girersiniz. Yani yeni bir link vesaire oluşturmayacağım. Hep aynısından gireceğiz. Dolayısıyla bunu dediğim gibi kaydedersiniz. Sizin için de kolaylık. Büyük bir kolaylık olur. Ee, rahat takip edebilirsiniz. Dersin de dediğim gibi tekrarını, kaydını YouTube'a atarsın iki gün içinde. Tamam. Gördüğüm kadarıyla herhangi bir başka sorusu olan yok gibi gözüküyor. Ee, saatler değişirse, öyle bir durum olursa haber veririm ama şu anda on üç on beş. Çarşamba on üç on beş normal ders saatimiz. Ekstra bir durum olursa, yani bazen benim toplantım çıkıyor, acil bir durum çıkıyor. Size mesaj atarız. Ee, dediğim gibi U B İ S'ten ona göre değiştiririz ama şu an için çarşambaları e, on üç on beş. Hem mesaj atarım hem S M S yoksa mesaj da atarım, merak etmeyin. Bir sorun olmaz. U B İ S'inizi, U B İ S'inizi düzenli olarak kontrol edin. Ama şu an için on üç on beş tekrar söylüyorum. on üç on beş çarşamba. Dolayısıyla ilk dersimiz, şimdi bir tanışma yaptık. İlk ders demeyelim. İlk dersimiz bir Mart çarşamba günü saat on üç on beşte Zoom üzerinde arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlığınıza, sıhhatinize, özellikle böyle bir zor günler geçirdiğiniz dönemlerde kendinize dikkat edin. Bir sıkıntınız, bir sorunuz olursa her zaman yazın. Elimizden geldikçe yardımcı olmaya çalışırız arkadaşlar. Bir aksilik olmazsa inşallah önümüzdeki hafta çarşamba günü saat on üç on beşte tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Kolaylıklar diliyorum. İyi çalışmalar.